Hani elhamdülillah herkes kabı nispetinde doldurdu aslında.
Evet.
Kiminin kabı şu kadar, kimininki denizler, deryalar kadar. İşte o kabı dökmeden nasıl taşıyacağız işte?
Nasıl taşıyacağız?
Ya.
Bunu Anadolu İrfan Mektebi'nin öncüleri, Sufi Alperenler çok güzel özetlemişler aslında.
Hmm.
Darende'den yükselen ses Osman Hulusi Efendi Divanı Hulusi Darendevi'de şöyle bize bir nasihatta bulunuyor. Aslında ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri de ilgilileri ne yapıyor? Şerh ediyor. Diyor ki, alemi sen kendinin kölesi kulu sanma. Sen hak için alemin kölesi ol, kulu ol. Nefsin hevası için mağrur olup aldanma, yüzüne bassın kadem, her ayağın yolu ol. Garazsız ve ivazsız, Anadolu'da muhterem seyirciler, garazsız ve ivazsız hiçbir karşılık beklemeden demek. Garaz, evet Allah için.
Lillah için yani.
Garazsız ve ivazsız hizmet et her canlıya, kimsesizin, düşkünün eli ol, ayağı ol. Ve diyor ki devamında Allah için herkesi sev, sev sevil, hürmet et de sev sevil ve güler yüzlü, tatlı dilli her ağızın balı ol. Nefsine yan çıkıp da Kabe'yi yıksan dahi incitme, gönül yıkma, ger deli, ger uslu ol. Güneş gibi şefkatli, yer gibi tevazülü, su gibi sehavetli, merhametle dolu ol. Gökçek gerek dervişe, gökçek naif demek.
Evet.
Gökçek gerek dervişe sanı, yoksula baya, suçluların suçundan geçip hoşgörülü ol. Varlığından boşal kim yokluğa erişesin, sözünü gerçek söyle, Hulusi'nin dili ol. Varlığımızı bir kenara bırakacağız.
Eyvallah.
Yok olacağız, hiç olacağız. Hiçlik makamına ereceğiz.